Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Perşembe günden herkese hayırlı günler, hayırlı haftalar diliyorum. Bugün Allah'ın izniyle orucumuz altıncı günündeyiz. Allah oruçlarımızı kabul etsin, dualarımızı, ibadetlerimizi kabul etsin inşallah. Bolca dua edelim birbirimize, kendimize, ailemize, milletimize, dünyamıza, bol bol Müslümanlara bol bol dua edelim inşallah. Şimdi dünden Yahudilerle olan Medine'deki gazveleri anlattık. Ondan sonra Peygamber Efendimizin Cahş kızı e, Hazreti Zeynep'le evlenmesini anlattık. Konuştuk, paylaştık. Şimdi hicretin altıncı yılı yine Medine'deyiz inşallah. Medine'de geçen olaylar altı yüz yirmi yedi yılları ve altı yüz yirmi sekiz yıllarında. Şu anda da Hudeybiye Barışı inşallah okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Hicretin altıncı yılı Hudeybiye Barışı. Ey Muhammed, biz sana apaçık bir zafer sağladık. Fetih Suresi birinci ayet-i kerime. Ey Muhammed, biz sana apaçık bir zafer verdik. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetehna leke fethan mübine ayet-i kerimesi. Hepimizin bildiği, okuduğu Fetih Suresinin birinci ayeti. Ey Muhammed, biz sana apaçık bir zafer sağladık, verdik buyuruyor Allah'ımız. Müslümanların Kabe'yi ziyaret arzusu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret edeli altı yıl olmuştu. Bu süre içinde Mekke müşrikleriyle Medine'de bulunan Müslümanlar arasında sırasıyla Bedir, Uhud ve Hendek savaşları oldu. Mekke müşrikleri Medine'yi basmak, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmek, Müslümanlığı yok etmek için her çareye başvurdular. Bütün imkan ve güçlerini ortaya koydular. Fakat amaçlarına ulaşamadılar. Müslümanların günden güne güçlenmelerine, sayılarının artmasına engel olamadılar. Ancak Medine dışındaki kabileler Müslümanlığın ne olduğunu yeterince bilmiyorlardı. Kabe'nin komşusu ve koruyucusu olduğu için saygı duydukları Kureyş kabilesi kendi içlerinden çıktığı halde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini kabul etmemiş, hatta onu yurdundan çıkarmışlardı.
Bu yüzden Müslümanlığın Medine dışındaki kabilelere tanıtılabilmesi ve, gün ve geniş ölçüde yayılmasının sağlanabilmesi için Mekkelilerle barış yapılmasına ihtiyaç vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geçici de, geçici de olsa Mekkelilerle barış yaparak diğer kabilelerle serbestçe ilişkiler kurmayı arzu ediyordu. Diğer taraftan Mekkeli Müslümanlar doğup büyüdükleri ve her şeylerini bırakıp ayrıldıkları yurtlarını çok özlemişlerdi. Her namazda yöneldikleri kutsal, kutsal Kabe'yi altı yıldan beri ziyaret edemiyorlardı. Kabe'yi ziyaret bütün Müslümanların en büyük ortak özlemleri olmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin rüyası. Hicretin altıncı yılı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gördüğü bir rüya üzerine hep birlikte Kabe'yi ziyaret edeceklerini ashabına müjdeledi. Hazırlıklar tamamlandı. Savaş yapılması yasak olan aylardan Zilkade'nin ilk pazartesi günü, yani e, Hicretin altıncı yılında e, yerine Mektum oğlu Abdullah'ı vekil yani kaymakam bırakarak ashabın bin dört yüz kişiyle Medine'den ayrıldı. İbn-i Mektum'un oğlunu yerine vekil tayin ediyor Peygamberimiz ve bin dört yüz sahabelerle, ashabla birlikte Medine'den Kabe'yi ziyaret için ayrılıyorlar. Hanımlarından Ümmü Seleme de beraberinde bulunuyordu. Maksadı savaş olmayıp yalnızca Kabe'yi ziyaret etmekti. Mekkelileri telaşlandırmamak için ashabının silah taşımalarına izin vermemiş, sadece yolcu silahı olarak birer kılıç almışlardı. Hac için Mekke'ye gelecek düşman kabilelerle yolda karşılaşmamak için Kabe ziyaretini hac günlerinden önce yapmayı uygun görmüştü. Zülhuleyfe'de umre niyetiyle ihrama girdiler. Yol güvenliğini sağlamak için yirmi kadar süvariyi öncü olarak gönderdiler. Mekkelilerin tepkisi. Mekkeliler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kabe'yi ziyaret için yola çıktığını duyunca telaşlandılar. Müslümanları Mekke'ye sokmamaya karar verdiler. Velid oğlu Halid ve Ebu Cehil'in oğlu İkrime'yi iki yüz süvari ile öncü olarak gönderdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekkelilerin bu kararını önden gönderdiği gözcüleri vasıtasıyla öğrendi. Sağ tarafa sapıp yol güzergahını değiştirerek Hudeybiye'ye kadar ilerledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bindiği Kasva adlı deve burada çöktü. Bütün gayretlere rağmen kalkmadı. Müslümanlar Kasva harin oldu, çöktü kalkmıyor diye söylenmeye başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kasva harinleşmez. Onun çökme huyu da yoktur. Fakat vaktiyle filin Mekke'ye girmeme, girmesine engel olan ilahi kudret şimdi de Kasva'yı ilerletmiyor. Allah'a yemin olsun ki Kureyş Cenab-ı Hakk'ın kutsal kıldığı şeylere hürmet ve tazim kastıyla benden her ne istersen ne kadar ağır olursa olsun istediklerini kabul edeceğim buyurdu. Andolsun ki Allah peygamberin rüyasının gerçek olduğunu tasdik etmiştir. Allah dilerse siz güven içinde başlarınızı tıraş etmiş ve saçlarınızı kısaltmış olarak korkmadan Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Fetih Suresinde Allahu Teala peygamberimizin rüyasını da ayetleri indirerek destekliyor. Medine civarındaki henüz Müslüman olmayan Müzeyne, Huheyne, Gıfar, Eslem, Eşya gibi kabilelerle birlikte Mekke'yi ziyaret için davet edilmişlerse de bunlar Kureyş'ten çekindikleri için Müslümanlara katılmadılar. Bazı kabilelerde Kureyşli müşriklerden çekindikleri için Müslümanlara katılmadılar. O devirde çölde yırtıcı hayvanlara ve çapulculara karşı her yolcunun bir kılıç bulundurması adet ve zaruriydi. Peygamberimiz Mekkelileri ürkütmemek için sahabenin silahlanmasını yasakladı. Ama yol güvenliği, kendi güvenlikleri için bir tane kılıç almaları da uygundu yani. Hudeybiye Medine'ye dokuz konak, Mekke'ye ise bir günlük mesafede küçük bir köydür. Adını buradaki aynı adı taşıyan bir kuyudan almıştır. Bu şekilde küçük dipnotlar da okuyalım. Bilgi olsun. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzunca bir hadis rivayet etmiş, burada söylemiş. Ee, nasıl fil ordusunun Mahmud denen büyük öncü fil, onlara öncülük yapan fil kalkmadıysa, Kabe'ye yaklaştığında onu hiçbir kuvvet kaldıramadıysa, Peygamber Efendimizin devesi de yaklaştıkları zaman Kasva ismindeki devesi kalkmıyor, çöküyor. Asla onu kaldıramıyorlar. Peygamberimiz de buyuruyor ki bunu fil vakasına benzetiyor bu olayı. Mekkeliler diyor hangi şartı sunarsalar sunsun bu sebepten ötürü <clears throat> Allah-u Teala'nın koruması altında olduğuna biliyor artık, yani iyice emin oluyor bu örneklerden sonra. Mekkeliler ne isterse istesin kesinlikle hepsini kabul edeceğini söylüyor. Barış müzakereleri. Bu olay üzerine müzakereye oturuyorlar. Bu sırada Huza kabilesi reisi Büdeyl çıka geldi. Kureyş'in Müslümanları Mekke'ye sokmamak için müşrik kabilelerle anlaştığını ve savaş hazırlığı içinde olduklarını haber verdi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaş maksadıyla değil, sadece Kabe'yi ziyaret için geldiklerini, daha önce yapılan savaşlarda Kureyş'in uğradığı kayıpları anlattı. İsterlerse belirli bir süre onlarla barış yapalım. Benim diğer kabilelerin arasını serbest bıraksınlar. Karışmasınlar. Eğer ben üstün gelir de Araplar İslamiyet'i kabul ederlerse, Mekkeliler de isterlerse bu dine girebilirler. Şayet Araplar bana üstün gelirlerse Kureyş savaş külfeti çekmeden istediğini elde etmiş olur. Aksi halde Allah'a yemin ederim ki onun yolunda ölünceye kadar onlarla savaşırım. Allah da yardımını gerçekleştirir, dinini üstün kılar buyurdu Peygamber Efendimiz. Büdeyl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den duyduklarını Kureyş'e iletti. Kureyş ileri gelenleri de savaşa taraftar değildi. Sakif kabilesi reisi Taifli Mesud oğlu Urve'yi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Büdeyl'e söylediklerini Urve'ye de anlattı. Urve hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle konuşuyor hem de Müslümanların durumunu ve bütün davranışlarını dikkatle takip ediyordu. Dönüşünde gördüklerini özetle şöyle anlattı. Bilirsiniz ki ben birçok devlet başkanını ziyaret ettim. Rum, Kayseri, Kars Kisrası, Habeş Necasisi'nin, Necaşisi'nin huzurunda elçi olarak bulundum. Yemin ederim ki Müslümanların Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gösterdikleri hürmet, saygı ve bağlılığı bunların hiçbirinin sarayında görmedim. Sözlerini dikkatle dinliyorlar, bir şey sorunca alçak hafif bir sesle cevap veriyorlar, isteklerini derhal yerine getiriyorlardı. Saygılarından yüzüne dikkatle bakamıyorlar, abdestinden artan suyu bile teberrük için aralarında paylaşıyorlardı. Madem ki bize barış teklif ediyor, kabul edelim dedi. Mekkeliler Urve'nin sözlerinden hoşlanmadılar. Bir iki elçi daha gidip geldi fakat hiçbiri sonuca varamadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'ten gelen elçilerle sonuca ulaşamadık, ulaşılamadığını gördü. Kureyş'le görüşmek üzere Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı Mekke'ye göndermeyi düşündü. Hazreti Ömer, "Ya Resulallah, Mekkeliler benim kendilerine olan düşmanlığımı bilirler. Himayesine sığınabileceğim bir yakınım da yok. Osman radıyallahu anh'ın Mekke'de akrabası yok. Ebu Süfyan ile amcasının oğludur. Ebu Süfyan'ın ile amcası oğludur. Osman bu işi benden daha iyi başarır dedi. Hazreti Osman Mekke'ye gitti. Ebu Sufyan ve diğer Kureyş ileri gelenleriyle görüştü. Maksatlarının sadece Kabe'yi ziyaret olduğunu anlattılar. Mekkeliler, hepinizi Mekke'ye bırakırsak Araplar Kureyş Müslümanlardan korktu derler. Fakat istersen Kabe'yi sen tavaf et, hepiniz birden olmaz dediler. Hazreti Osman Kabe'yi Müslümanlardan ayrı olarak ziyaret etmeyi kabul etmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavaf etmedikçe ben de etmem diyerek tekliflerini reddetti. Onun bu davranışı Mekkelileri kızdırdı. Göz hapsine aldılar ve dönmesine izin vermediler. Rıdvan biatı. Muhakkak Allah müminlerden ağacın altında sana biat ederlerken hoşnut olmuştur. Gönüllerindekini bilerek onlara güvenlik vermiş, onlara yakın bir zafer ve ele geçirecekleri bol ganimetler bahşetmiştir. Fetih Suresi on sekiz ve on dokuzuncu ayet-i kerime. Hazreti Osman'ın gecikmesi Müslümanları telaşlandırdı. Öldürüleceğine dair söylentiler çıktı. Böyle bir ihtimale karşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gereken tedbirleri aldı. Müslümanları Allahu Teala'nın yolunda yapacakları savaşta canlarını feda etmekten çekinmeyeceklerine dair kendisine biat etmeye çağırdı. İlk biat eden Ebu Sinan el-Esedi radıyallahu anh oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gönlündeki muradı ne ise onun gerçekleşmesi üzerine biat ediyorum dedi. Hudeybiye'de bodur bir ağacın altında bütün Müslümanlar sırasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ellerini tutarak biat ettiler. Allah Celle Celaluhu'nun yolunda ölünceye kadar savaşmaya, Müslümandan kaçmamaya, düşmandan kaçmamaya söz verdiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman adına bir elini diğeriyle tuttu. Onu da böylece biata kattı. Yalnızca Ced bin Kays adlı münafık devesinin arkasında gizlendi, biata katılmadı. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Hudeybiye'de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat eden müminlerden hoşnut olduğunu bildirmiştir. Bu sebeple İslam tarihinde bu biata Ridvan biatı adı verilmiştir. Müslümanların kararlılığını ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme olan bağlılıklarını gösteren bu biatın Mekkeliler üzerindeki etkisi büyük oldu. Derhal Hazreti Osman'ı serbest bıraktılar ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle barış yapmak üzere Amr oğlu Süheyl başkanlığında bir heyet gönderdiler.
Barış şartları. Uzun müzakere ve tartışmalardan sonra kabul edilen barış şartları şunlardır. bir. Müslümanlar bu sene Kabe'yi ziyaret etmeden dönecekler, bir yıl sonra ziyaret edecekler. iki. Müslümanlar Kabe'yi ziyaret için geldiklerinde Mekke'de üç günden çok kalmayacaklar ve yanlarında birer kılıçtan başka silah bulundurmayacaklar. üç. Müslümanların Mekke'de bulunduğu günlerde Kureyşliler Mekke dışına çıkacaklar. Birim Müslümanlarla temas etmeyecekler. dört. Mekkelilerin biri Müslümanlara sığınırsa Müslüman bile olsa geri verilecek. Fakat Müslümanlardan Mekkelilere sığınan olursa geri istenmeyecek. beş. Kureyş dışında kalan diğer kabileler iki taraftan istediklerinin himayesine girmekte ve anlaşma yapmakta serbest olacaklar. altı. Bu anlaşma on yıl geçerli olacak. Bu müddet içinde iki taraf arasında tecavüz ve savaş olmayacak. Barış Anlaşması'nın yazılması. Barış şartlarını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ali radıyallahu anh'a yazdırdı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu anlaşma Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Kureyş elçisi Süheyl arasında yapılmıştır diye yazılmasına Süheyl itiraz etti. Rahman sözünü anlamıyoruz. Ayrıca senin Resulullah olduğunu kabul etseydik bu anlaşmaya gerek yoktu. Bismikallahümme, Allah'ım senin adınla. Bu anlaşma Abdullah'ın oğlu Muhammed ile Kureyş elçisi Süheyl arasında yapılmıştır diye yazılmasını istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mutlaka barışı sağlamak istiyordu. Daha işin başında Allah'a yemin olsun ki Kureyş benden Cenab-ı Hakk'ın kutsal kıldığı şeylere hürmet kastıyla her ne isterse ne kadar ağır olursa olsun isteklerini kabul edeceğim buyurmuştu. Bu sebeple bütün bu ağır şartları kabul etti. Fakat Müslümanlar son derece üzgündüler. Büyük bir ümit ve heyecanla gelmişlerdi. Oysa, oysa şimdi Kabe'yi ziyaret edemeden döneceklerdi. Anlaşmanın yazılması henüz bitmişti ki Süheyl'in oğlu Ebu Cendel ayağındaki zinciri sürükleyerek çıka geldi. Babası onu Müslüman olduğu için zincire vurarak hapsetmişti. Her nasılsa kurtulmuş, binbir güçlükle Mekke'den kaçmış, Müslümanlara sığınmaya gelmişti. Süheyl oğlunun geri verilmesinde ısrar etti. Aksi halde anlaşmayı imzalamadan döneceğini söyledi. Bütün çabalara rağmen inadından dönmedi. Barışın sağlanabilmesi için Ebu Cendel radıyallahu anh müşriklere teslimi gerekiyordu. Çektiği işkenceleri ve acıklı halini anlatarak müşriklerin elinde bırakılmamasını isteyen Ebu Cendel, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ey Ebu Cendel, biraz daha sabret. Pek yakında Yüce Rabbim sana ve senin gibilere kurtuluş yolunu açacaktır diye teselli etti. Ashabın üzüntüsü. Fakat son durum artık Müslümanların üzüntülerini dayanılmaz hale getirmişti. Hepsinin sinirleri gergindi. Hazreti Ömer radıyallahu anh dayanamadı. Ya Resulullah'ın huzuruna gelerek sen Allah'ın peygamberi değil misin? Bizim dinimiz hak değil mi? Neden bu zilleti kabul ediyoruz? Diye söylendi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, evet ben Allah'ın peygamberiyim. Bu yaptığım işlerde Allah'a isyan etmiş de değilim. O benim yardımcımdır diye cevap verdi. Fakat Hazreti Ömer'in üzüntü ve öfkesi devam ediyordu. Sen bize Kabe'yi tavaf edeceğiz demedin mi diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet dedim. Fakat bu sene ziyaret edeceğimizi söylemedim. Tekrar ediyorum. Kabe'yi hep beraber tavaf ve ziyaret edeceğiz buyurdu. Anlaşmanın imzalanmasından sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına, haydi artık kurbanlarınızı kesiniz, sonra tıraş olup ihramdan çıkınız emrini üç defa tekrarladığı halde hiç kimse yerinden kıpırdamamıştı. Hazreti Peygamber ashabının bu ilgisizliğine üzülerek eşi Ümmü Seleme'nin yanına gitti. Ümmü Seleme radıyallahu anh, Ya Resulallah, onlar üzüntülerinden ilgisiz görünüyorlar. Siz kimseyle konuşmadan kendiniz kurbanınızı kesin, tıraş olun, onlar da size uyacaklardır dedi. Ashab, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kurbanını kesip tıraş olduğunu görünce hemen onlar da kurbanlarını kesip birbirlerini tıraş etmeye başladılar. Hudeybiye barışı aslında zaferdi. Hudeybiye barışının bütün şartları Müslümanların aleyhine görünüyordu. Fakat barışın Müslümanların yararına ve sonuç ve sonucun lehlerine olacağını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biliyordu. Bu sebeple barışı sağlamak için aleyhlerinde görünen en ağır şartları kabul etmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem barış anlaşmasının imzalanmasından üç gün sonra Medine'ye döndü. Böylece Müslümanlar Hudeybiye'de on dokuz yirmi gün kalmış oldular. <clears throat> Dönüşte yolda Fetih Suresi indi. Cenab-ı Hak Hudeybiye anlaşmasının Müslümanlar için zillet ve yenilgi değil, aksine zafer olduğunu bildiriyordu. Gerçekten Hudeybiye Anlaşması Müslümanlığın Medine dışında yayılmasına bir başlangıç oldu. Mekkeliler o zamana kadar Müslümanlara dağılıp yok olmaya mahkum derme çatma bir topluluk gözüyle bakıyorlardı. Bu anlaşma ile Müslümanları bir devlet olarak tanımış oldular.
Anlaşmadan sonra Müslümanlarla müşrikler arasında görüşme ve temaslar arttı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı serbestçe yaymaya başladı. Hudeybiye müsahalasından Mekke'nin fethine kadar geçen yirmi bir aylık devrede Müslüman olanların sayısı İslam'ın doğuşundan Hudeybiye barışına kadar geçen on dokuz yılda Müslüman olanların sayısından kat kat fazla oldu. Hudeybiye'nin ve Mekke'nin fethi gibi zaferler Hudeybiye musalahasını takip etti. Dört yıl sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatında Müslümanlık bütün Arap Yarımadası'na yayılmış bulunuyordu. Barış şartlarının Müslümanlar lehine dönmesi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlaşmaya bağlı kaldı. Mekkeliler istemedikçe hiçbir hükmünü tek taraflı kaldırmadı. Kısa bir süre sonra Kureyş araların, Kureyş'le aralarında anlaşma bulunan Sakif kabilesinden Ebu Basir <clears throat> adında biri Medine'ye gelip Müslümanlara sığındı. Ebu Basir de Ebu Cendel gibi işkence gören Müslümanlardandı. Mekkeliler arkasından hemen iki kişi gönderip Ebu Basir radıyallahu anh'ı iadesini istediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ebu Basir, biliyorsun ki biz Kureyş'le bir sözleşme yaptık. Ahdimizi bozamayız. Biraz daha sabret. Rabbim yakında bir kurtuluş yolu açacaktır diyerek Ebu Basir radıyallahu anh'ı Kureyşlilere teslim etti. Ebu Basir Mekke'ye ölüme götürüldüğünü biliyordu. Bu sebeple bu adamların elinden kurtulması gerekiyordu. Yolda Zulheylefe'de yemek için oturdular. Ebu Basir bunlara saf ve samimi göründü. Bir ara, kılıcın ne kadar da güzelmiş, bakmama müsaade eder misin diyerek birinin elinden kılıcı aldı. Üzerine atılıp onu öldürdü. Diğeri ise kaçıp kurtuldu. Ebu Basir radıyallahu anh öldürdüğü Kureyşli'nin atına bindi, silahını kuşandı, tekrar Medine'ye döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkıp, ey Allah'ın Resulü, siz sözünüzü yerine getirdiniz, beni onlara teslim ettiniz. Fakat Allah beni kurtardı dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona anlaşma şartlarına göre Medine'de kalmasının mümkün olmadığını anlattı. Ebu Basir Medine'den çıktı. Mekke'ye dönemezdi. Medine'de de kalamıyordu. Deniz kıyısından Mekke-Şam yolu üzerinde İst, İs denilen bir yere yerleşti. Mekke'de Müslümanları gizleyenler, Müslümanlıklarını gizleyenler ve işkence görenler birer ikişer kaçıp Ebu Basir'in yanında toplandılar. Ebu Cendel de kaçıp buraya geldi. Kısa zamanda sayıları yetmişe yükseldi. Daha sonra üç yüz oldular. Mekkelilerin Şam ticaretini önleyecek bir kuvvet haline geldiler.
Ebu Basir radıyallahu anh yanında toplananlar Hudeybiye Anlaşması hükümlerine bağlı değildiler. Kureyş'in Şam ticaret yolu tehlikeye girmişti. Mekkeliler telaşlandılar. Anlaşmanın Medine'ye sığınan Mekkelilerin geri verilmesiyle ilgili maddesini hükümsüz saymaktan başka çare yoktu. Baskıyla Müslümanlığın önlenemeyeceğini anladılar. Hemen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan'ı elçi olarak gönderip bu maddenin kaldırılmasını ve Mekke'den kaçan bütün Müslümanların Medine'ye kabulünü istediler. Anlaşma yapılırken en çok ısrar gösterdikleri bu madde gene onların isteğiyle kaldırılmış oldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Basir ve arkadaşlarını Medine'ye çağırdı. Bu sırada Ebu Basir ölüm yatağındaydı. Vefat edince orada defnettiler. Arkadaşlarını Ebu Cendel toplayıp Medine'ye götürdü. Böylece Kureyş'in Şam ticaret yolu açıldı. Müslümanlar da anlaşmanın en ağır hükmünden kurtulmuş oldular. Hudeybiye barışı iki yıl devam etti. Anlaşmayı Kureyş bozdu. İki yıl sonra Mekke Müslümanlar tarafından fethedildi. yirmi Ramazan yani altı yüz otuzda on bir Ocak miladi. Hudeybiye barışı iki yıl devam etti. Kureyş anlaşmayı bozdu. İki yıl sonra Müslümanlar Mekke yani altı yüz otuz yılında Mekke Müslümanlar tarafından fethedildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ümmü Habibe ile evlenmesi. Ümmü Habibe radıyallahu anh Ebu Süfyan'ın kızıdır. Mekke devrinde Müslüman olmuş ve kocası Ubeydullah bin Cahş'la birlikte Habeşistan'a hicret eden ikinci kafileye katılmıştı. Alkolik bir adam olan kocası Habeşistan'da Hristiyan oldu. Ümmü Habibe Müslümanlıkta sebat edip kocasından ayrıldı. Bu yüzden yabancı bir ülkede kimsesiz ve himayesiz kaldı. Henüz müşrik olan babasının yanına da dönemezdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicretin altıncı yılı Habeşistan'a bir elçi gönderdi. Habeş Necasi'nin vekil yaparak Ümmü Habibe'yi nikahladı. Nikah merasiminde Hazreti Cafer Tayyar radıyallahu anh ve diğer Müslümanlar da bulundu. Nikahtan sonra Necaşi Ümmü Habibe'yi Medine'ye gönderdi. Bu evlilikten önce şu ayet inmişti. Allah'ın sizinle düşmanlık gösterdiğiniz kimseler arasında dostluk ve sevgi yaratması mümkündür.
Mümtehine suresi yedinci ayet. Allah'ın sizinle düşmanlık gösterdiğiniz kimseler arasında dostluk ve sevgi yaratması mümkündür. Yani bu olmayacak bir iş değil. Allah dilerse, müsaade ederse olur. Gerçekten bu evlilikten sonra Ebu Süfyan'ın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan düşmanlığında bir yumuşama başlamıştı. Ebu Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe, Allah'ın analarımızdan bir tanesi, Peygamberimizin eşlerinden. Ve bu vesileyle Ebu Süfyan'la arasında bir dostluk, bir şeylik meydana gelecek inşallah. Şimdilik bu kadar siyer bugünlük. Allah'ın izniyle yarın inşallah devam ederiz. Yarın da hicretin yedinci yılında inşallah okuyacağız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.